Merhabalar, hoş geldiniz. Cam Tavanlar dördüncü bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. Bence güzel bir bölümdü. E, genel olarak yani kıskançlık sahneleri falan da vardı. E, güzel bir bölümdü o yüzden. E, fragman analizime hemen geçiyorum arkadaşlar ve ileriki bölüm hakkındaki teorilerimden de tabii ki sizlere bahsedeceğim. Zaten dizinin konusu genel olarak hani dizinin şu an iki konusu var. Birincisi Leyla ve Cem, ikincisi de Leyla'nın hani e, restoran açması, işte önüne engeller çıkıp engelleri aşması gibi olaylar var. E, fragmanda zaten e, bunun olduğunu görebiliyoruz. Leyla'nın yine önüne bir engel çıkıyor. E, Asude ve Lujire birleşecek mi? Öncelikle bunu söyleyeyim. Bence arkadaşlar birleşmeyecek. Leyla son anda durumu kurtaracaktır diye düşünüyorum ben. Zaten dediğim gibi hani dizinin genel olarak konusu bu şekilde. Onun dışında Leyla ve Cem çiftine gelirsek e, bu bölüm yani e, güzel kıskançlık sahneleri vardı. Bunu beğendiğimi söyleyebilirim. E, onun dışında hani bölümde genel olarak e, Leyla ve Cem sahnelerine de yer veriliyor. İşte restoranlara da yer veriliyor. O yüzden e, genel olarak güzel bir bölümdü. Bunu da tekrardan söylemek istiyorum. E, onun dışında e, Leyla ve Cem çiftinin enerjisi ilk bölümlerde bana geçmiyordu arkadaşlar. E, fakat bu bölüm itibariyle artık e, çiftin enerjisini almaya başladığımı söyleyebilirim. E, yakışıyorlar da bence. Bunu da eklemek istiyorum. Onun dışında bölüm hakkında pek fazla bir yorum yok. Zaten dediğim gibi dizinin konusu aslında sınırlı bir konu. E, ve büyük ihtimalle yaz dizisi de olduğu için hem, e, yazın sonunda arkadaşlar biter. Hani yirmi bölüm otuz bölümden fazla sürer diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar pek fazla bir teorim yok. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.